Arkadaşlar merhabalar. Kredim Benim olarak sizlere kredi danışmanlık hizmetlerini sizlere videolarla paylaşarak bilgilendirme geçiyoruz. Piyasada biliyorsunuz bu işi merdiven altı yapanlara lütfen inanmayın, kanmayın, yayın açanlara, sosyal medyada atıp tutanlara, bu işi sonradan oturmuş, öğrenmiş, internetten, mobilden şifrelerinizi alarak başvurular yapıyorlar. Bu bilinçsiz başvurular, bilgisiz. Bizde bakın arkadaşlar konut kredisi var. Taşıt kredisi hem de senetli vadeli, bankasız kırk sekiz ay vadeye kadar taşıt kredisi var. İpotekli kredi var. Emekliye icralık kredi var. Emekliye toplama yüksek kredi var. Çalışan kişilere yüksek puanlı olanlara toplama kredi var. Sigortasız gelir belgesi ev hanımı, öğrenci veya çalışmayanların puanı bin üç yüz ve üzerinde olanlara kredi, kredi kartı, K M H alabiliyoruz var. Esnafa kredi var. Mikro kredi var. Borsa, hisse senedi, mevduat, ekonomi, faiz, durum, dolar, altın ne olacak? Her piyasa durumunu biliyoruz. Bunlar var. Puan nasıl yükseltilir? Ya da icradan sonra bir kredi kartı nasıl alınır? Bunlar var. Her şeyi biliyoruz. Her şeyi yapabiliyoruz. Eski bankacıyız. Mesleki belgemiz, e, vergi levhamız ve finans şirketinde vergi levhamız mevcuttur. Her şeyi resmi yapıyoruz. Markamız Kredim Benim'dir. Arkadaşlar bu işi resmi yaptığımız için abone olun. Sizlere sorularınız varsa yardımcı olalım. Olabileceklere çıkarmaya çalışalım. Yalnız sadece gecikme, takip, yapılandırma, avukatlık olanlar, sadece emekli ve tapusu olanlar, emekli veya tapusu olanlar alabilir. Onun haricinde çalışan, çalışmayan, icra, takip, gecikme, avukatlık, yapılandırma olanlara, kredi kartı, kredi K M H kullanmayanlara, puanı sıfır olanlara bir ürün çıkmaz. Lütfen bunları e, izledikten sonra bunlara göre karar verin. Sizlere her konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Lütfen takip edelim, abone olalım. Lütfen şuradan bir katıl butonuna basalım, paylaşım yapalım. Her sorunuz varsa her cevabınızı verebiliyoruz. Arayın, sorun. Destek olabiliriz size her konuda. Kredi almak istiyorsanız danışın. Danışmanlık almak istiyorsanız yardımcı olalım. Eğer finans eğitimi almak istiyorsanız onunla ilgili de eğitim ücretiyle beraber size kurs sağlayabiliriz. Puan arttırmak, daha yüksek limitler almak istiyorsanız, bunu öğrenmek, incelikleri bilmek istiyorsanız sorunuzu sorabilirsiniz. WhatsApp iletişim hakkınızdan, yorumlardan beğenelim, abone olalım. Bizlere biraz destek olursanız seviniriz. Bakın arkadaşlar, Kredim Benim bir markadır. Sizlere her konuda yardımcı olabiliriz. Finansal konuda. Kredi çekerek yatırım yapmak doğru mudur? Bunu bile fikrini verebiliriz. Şu an piyasalarda faiz indirimi düşünülecek yarın. Ondan sonra dolar, altın, euro çıkabilir. Borsa artacaktır. Mevduat oranları düşer. Konut kredisi, taşıt kredisi herkes almaya çalışır. O zaman fiyatlar artar. Yani enflasyonun durumuna göre kredi eğer alabiliyorsanız yüksekler şimdiden almaya tavsiye ederim. İyi günler.